Yani şimdi F-16'yı efendim Amerika ha verdi ha verecek, ha verdi ha veriyor.
Evet.
Biden dedi ki şöyle veriyor, böyle veriyor. Buraya mı verdik?
Evet.
Şimdi Yunan basınında bak yeni çıkan bir haber. Türk savaşçıları tükeniyor. Bak aslında burada anlamı şu, çeviri tabii. Biz bunu çeviriyoruz bu arada. Yunan basından çeviriyoruz. Türklerin savaşları dediği yani o savaş uçakları tükeniyor diyor. ABD Blok 70'i satmayı başarsalar bile teslimat 2026'nın ortalarında başlayacak. Yani diyor ki 2026'nın ortalarında belki başlayabilir. O yüzden biz elimizi çabuk tutalım. 2026'ya 3 sene var. Biz bu 3 sene içinde Türkiye'ye olan amacımızı gerçekleştirelim. Ya, bu kadar çok net bir açıklama. Bak dikkatini çekerim. Niye bu açıklama yapıyor Yunanistan? Ya niye? Çünkü diyor zaman kazanalım. Bak zaman kazandık diyor. Amerika zaman kazandırıyor. Veriyor efendim Türkiye'nin ağzına bir damla bal. Ya bak hep söylüyorum. 4 tane heyet gönderdin sen Amerika'ya. 5 tane belki. Neymiş efendim? F-16'ları görüşme heyeti. Neyi görüşeceksin ya? Orada bir tane Bob Menendez diye bir adam var. Efendim oraya oturuyor böyle. Sünger Bob diyorlar. Amerika'da dalga geçtikleri bir adam. Amerika Dış İlişkiler Komitesi Başkanı yazabilirler mesela. Adam diyor ki ben bu koltukta oldukça asla ve asla efendim F-16'yı Türkiye'ye satmayı kabul etmem, onaylamam diyor. Böyle bir adam var.
Satmayacaklar mı yani?
Kesinlikle diyor. Ben bu koltuktayken diyor satamaz diyor Amerika. Ondan da geçiyor Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Senato'nun. Şimdi bunlar bu tarz söylemler var. Biden çıkıyor efendim. Biden efendi neymiş? Türkiye'ye işte F-16 verebiliriz. Biz de aslında vermek istiyoruz. Kimi kandırıyorsun ya? Türk devleti de çıkıp diyecek kardeşim çok da benim ihtiyacım yok F-16'ya.
Vereceğiz, vereceğiz.
Ben alternatifsiz bir ülke değilim. Gerekirse gider Rusya'dan Su-35'ler, Su-57'ler alırım. Gerekirse efendim Eurofighter'lar İngiltere'de duruyor. Türk devletinin asla ve asla alternatifsiz olmadığını göstermeli. Nedir ya bu ya? Arkadaş bu kadar olmaz ya. Yani gerçekten sinirleniyorum yani, kusura bakmayın. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Biz sanki efendim Amerika'ya böyle bu kadar çok... Ya Amerika hiçbir zaman Türkiye'ye bu kadar çok muhtaç değil. Kimse kusura bakmasın ya. Amerika'ya muhtaç. Neye muhtacım ya ben Amerika'ya? Amerika sana muhtaç. Amerika bu bölgede bir proje yapmak istiyorsa Türkiye'yi yok sayarak yapamaz. Bunu Suriye'de gördü. Canlı efendim icrada oldu işte, gördük yani. Değil mi? İcra faaliyeti Fırat Kalkanı operasyonuyla başlayan o süreçte yapılan sınır ötesi operasyonlarda Büyük İsrail projesine Türkiye şah çekti.
Evet.
Irak'a bölünen o Irak'ta olduğu gibi Suriye'nin bölünmesine engel oldu. Yakında da Suriye ile üst düzey görüşmeler başlayacak. Bu ne be kardeşim ya, yeter ya. F-16 aşağı F-16. Türkiye onlar sana yalvarsın. Ne oldu ya? Patriotları bize vermediler. Asım Bey ne oldu?
Ne oldu? Daha iyisi geldi. S-400'leri aldık değil mi?
Evet.
Bugün S-400'ler bak alanında çok çok üst segmentte ve S-400'ü almak isteyen birçok ülke neymiş? NATO ülkesisin. Ulan madem NATO ülkesiyim, niye bana Patriotları vermiyorsun? 200 Amerika. Amerika Patriotları vermez sana. Niye? Çünkü sana karşı bir saldırı planlıyorlar. Uzun zamandır bunun planını yapıyorlar. Türkiye'ye karşı bir kuşatma var. Aynı iki yüzlü alçak, çok şey söyleyeceğim de canlı yayındayız. Amerika Birleşik İlletleri diğer taraftan gidip efendim Yunanistan'da S-300'ler var. Hiç ona ses çıkarmıyor. Üstelik Yunanistan'daki S-300'ler bak arkadaşlar verebilir. Arkadaşlar verebilir. Yunanistan S-300 fotoğrafı versinler. Yunanistan'daki S-300'leri gidiyor efendim oradan aktive ediyor Yunanistan. Nerede olduğunu sanki biz bilmiyoruz. Öyle bir başlık atmışlar. Girit Adası'nda, ben söyleyeyim bir kısmında Girit Adası'nda. O S-300'leri aktive ettiği zaman NATO görevi icra eden Türk uçakları, Türk F-16'larına karşı radar kitlemesi attılar biliyorsun. Bunlar yaşandı S-300'lerle. Şimdi efendim Yunan başlık atmış. Bak bu da yeni haber ha. Daha yeni. Yunan S-300'ler çok önemli. Girit 12 adanın hava savunmasını zırhlandırıyor. Girit'te ya. Konumları nasıl tespit edilemiyor? Nasıl tespit edilemeyecek ya? <laughs> Aksunguryalar bir sürü fotoğrafını çekti. Şimdi yani bizi burada konuşturmayın. Bir sürü onun fotoğrafları zaten çekilmiş. Girit'te olduğunu da burada da söylediği gibi dünya alemi biliyor. Girit'in nerede olduğunu, yani Girit'te nerede olduğu da biliniyor. Emin olun bilinmiyor değil. Bunu efendim gururla böyle medyasında S-300 propagandasını yapan, bir yandan da Rusya'nın kesinlikle asla bir daha müttefiklik ilişkisi kurmam dediği Yunanistan bu propagandaları yaparken Amerika Birleşik Devletleri nerede? Bunu görmüyor mu? Ama bizim S-400'ler onların bir tarafına şey yapıyor. Yani böyle efendim rahatsız ediyor.
Ondan çok büyük bir rahatsızlık duyuluyor.
Rahatsızlık veriyor değil mi? Böyle ikiyüzlülük olmaz kardeşim. Türk devleti her ne olursa olsun aslanlar gibi, bak ne olursa olsun hem alternatifsiz olmadığını hem de bu anlamda çok büyük yenilikler savunma sanayi anlamında yaptığını yedi düvele göstermeli gerekirse. Nedir ya bu F-16 merakı bilmem neyi Amerika? Denge unsuru. Ne dengesi ya? Amerika istemiyor, sana vermeyecek. Ben şimdi size saldıracağım. Bir saldırı girişiminde bulunacağım. Sizin bir şekilde güçlü olmanızı vesaire ister miyim?
İster.
En zayıf anınızı yakalamak isterim değil mi?
Evet.
Saldırmak. Ya bu kadar düz mantık. Amerika bu yüzden vermiyor. Yunanistan'da hop oturup hop kalkıyor, seviniyor. Oh diyor, ne güzel Türkler F-16'ları alamıyor. Biz ama Viper modernizasyonunda F-16'ları peyderpey 2-2, 2-2, 3-3, 3-3 F-16'ları alıyor. Ve Ukrayna'ya 40 kadar neredeyse verecekler.
Ukrayna'da alabiliyor. Evet.
Şu an Ukraynalı pilotlar eğitiliyor F-16 konusunda. Ne oldu? Nasıl oluyor bunlar peki? Bunlar gerektiğinde oluyor değil mi?
Hani biz dost ve müttefikiz ya Amerika'yla.
He. Güya. Henry Kissinger'ın çok güzel bir sözü var. Kendisini de hiç sevmem. Amerikan derin devletinin en önemli isimlerinden. Henry Kissinger'ın çok önemli bir sözüdür bu. Amerika'nın dostu olmak düşmanı olmaktan zordur. Batsın böyle dostluk. Amerika'nın müttefiği ise işte Türkiye'de cevap verecek cevap. S-400 cevabı Müthiş tarihi bir cevaptı. Hatırlıyor musun S-400'ler alındığında? Benim yazılarım var o zaman, o dönemde kalma. Google'da yazarlarsa görürler köşe yazılarımı. O zaman diyorlardı ki efendim Türkiye S-400 alamaz. Hatırla o gazetecileri hatırla, gözünün önüne gelsin.
Evet. O dönemi de biliyorum.
Mümkün değil alamaz. Türkiye S-400'leri nereye alıyor? NATO ülke.
Almaması için adeta uğraşılıyordu medyada.
He. Propaganda, ters propaganda yaptılar.
Evet, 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 evet.
Ters psikolojik savaş. Alamaz. NATO ülkesi bilmem ne. Ne oldu kardeşim? Aldı. İkinci bataryaları da aldı. Daha geçtiğimiz günlerde yaklaşık bir 2-3 ay önce ikinci bataryalar da geldi. Şimdi de çıkıyor efendim televizyona angut kuşu gibi çıkıyor böyle. Angut kuşu gibi. Yanlış anlaşılmasın veya ibrikçi başı gibi efendim veya anlaşılabilir. Çıkıyor ana akım medyada birkaç isim. İsim de vereceğim de zor tutuyorum kendimi.
Yok, isim vermeyelim.
S-400'ler nerede? Sana ne lan nerede S-400'ler? Böyle bir şey sorulur mu ya? S-400'ler nerede? Sen Yunan'ın ajanı mısın? Yunanistan bu soruyu daha çok soruyor. Yoksa Amerika Birleşik Devletleri'nin ajanı mısın? Açık açık sen bunu söyle kardeşim. S-400'ler nerede? Biraz devlet sırrı diye bir şey var. Hani bu şey gibi. MİT şeffaf olsun. <laughs> İyi oldu.
Evet, evet.
Bütün her şeyi açıklasın MİT. Buyurun gelin.
Sonumuz iyiye gitmiyor. Cebini dolduruyor, bizi de mahvediyor.
Bu ülkede ben bu kadın ve bu kadın
Bu şey gibi. MİT şeffaf olsun. <laughs> İyi oldu.
Evet, evet.
Bütün her şeyi açıklasın MİT. Buyurun gelin. Bakın böyle şey yapalım ya. Bir tane şey açalım böyle efendim. Büyük bir bina.
Her şey, evet.
İtinayla bütün sırlar verilir. Bu mu yani? Devlet sırrı diye bir kavram hiç duymadınız mı siz kardeşim? MİT şeffaf olsun. Yok efendim S-400'ler nerede? Sana ne nerede ya? S-400'ler çok iyi yerde. Çok iyi yerde.
Avrupa'da, Amerika'da devlet sırrını ifşa edenler yaşamıyor.
Olması gereken yerde. Heh. Olması gereken yerde. Yap bakalım İsrail'de bu tarz söylemleri.
Evet.
Knesset Meclisi'nde, İsrail'in meclisinde. Mossad seni ne yapıyor? Ya neyse işte bunlar.
Evet. Evet.
Kusura bakmayın.
Onu evet, yani haklısın o anlamda, senin de program içerisinde de ne kadar vatansever olduğunu bizzat şahit olduk, izleyicilerimize de aktardık o tatbikatı.
Asım Bey biraz doluyum yani bu konuda. Evet.
Anadolu Kartalı 2023 tatbikatını nasıl böyle gururla izlediğini seyircilerimiz de görmüş oldu, vatanseverliğini. Bunlar da bir vatanseverin sistemleri diye sana yeni bir kitap ismi önermiş olayım.
Ya bu işin bir şeyini yapalım yani. Evet.
Bir vatanseverin sistemleri şeklinde yazabilirsin o anlamda.
Sağ ol, teşekkür ederim. Biz şu anlayıştan geliyoruz. Her ne olursa olsun söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Ve Peygamber Efendimizin hadisinde olduğu gibi vatan sevgisi imandan gelir.
İmandandır vatan sevgisi.
İmandandır değil mi?
Evet, evet.
Ne demek istediğim anlaşılmıştır yani.
Nokta diyelim. Şunu da söyleyelim, hani Amerika Birleşik Devletleri'nden bir illetleri, yani resmi olarak ben bir moderatör olarak söyleyeyim.
Deme ya illetleri. Olsun, bazen resmiyeti yıkmak da iyidir.
<laughs> Amerika'nın eskimiş bir devlet adamı F-16 ile ilgili bir açıklama yapıyor.
Amerika'da zaten devlet adamı yok ki.
Yani
Ya eskimiş ya bunamış. <laughs> Yani.
şöyle yani oltayı almış, yani oltayı atmış, diyor ki Amerika Türkiye. Açıklama da şu, yani ana akım medyada dönen açıklama da şu. Amerika Türkiye'ye F-16 satmak ister, satabilir. Yani hani burada bir netlik kesinlikle yok ki şu an görevde birisi de değil.
Daha dış basında görüyoruz netliği.
Yani evet işte hani senin ne kadar sisteminde haklı olduğunu söyleyeyim. Ana akım medya neyle uğraşıyor? Yani haberlerini kimi nasıl veriyor? Gerçekten üzücü.
Çok üzücü maalesef.